Luton Town, İngiltere'nin 5. seviye ligi olan National League'den Premier Lig'e uzanan müthiş bir başarı hikayesine imza attı. Tabi zengin bir iş adamının satın aldığı kulübü kısa sürede zirveye çıkardığı bir hikaye bekliyorsanız tamamen yanıldınız. İngiltere'nin en kötü stadına sahip olan, Türkiye'yi de ilgilendiren uluslararası diplomatik bir krizin baş aktörü olan, 9 senede borç batağından zirveye ulaşan ve Türk kulüplerine ibret olacak Luton Town FC'nin sıra dışı öyküsüyle sizlerleyim. Tabi bu metni yazarken Twitter'da Yiğit Deniz'in yazısından faydalandığımı belirtmek isterim. Yiğit'i ve futbol üzerine kaleme aldığı değerli yazılarını okumak isterseniz gördüğünüz adresten kendisini takip edebilirsiniz. 1885'te kurulan kulübün tarihini uzun uzun anlatıp da kimseyi sıkmak istemiyorum. Ama yine de bir iki cümleyle özetleyeyim. Luton Town şapka üretimiyle meşhur bir kasaba. Kulübün lakabı şapkacılar ve armasında da zaten şapkayı görüyorsunuz. Kulübün tarihinde iki önemli başarı var. Birincisi 1959 yılında oynadığı FA Cup finali, İkincisi ise 1988'de Arsenal karşısında kazandığı Lig Kupası. Bir de 1992 yılında Premier Lig'in kurucuları arasında yer alıyordu. Fakat bu ligde oynama şansı elde edemedi. İşte kulübün hikayesi de burada başlıyor. Premier Lig'in finansal gücünden faydalanamayan Luton Town sonrasında büyük bir düşüş yaşadı ve 9 senede 4. lige kadar geriledi. Fakat durum o kadar kötüydü ki söylenenlere göre her ay 500 bin pound zarar ediyordu. 2003'te John Gurney kulübü sadece 4 pound karşılığında satın aldı. Fakat yeni başkan geçmişi şaibeli bir isimdi. Ülkeye yaklaşık 100 milyon pound değerinde pudra şekeri sokma şüphesiyle yargılanmıştı. Ayrıca birkaç kez futbol ve rugby kulübü satın almış ve bunları da batırmıştı. Kulübü satın alırken kulübün ortakları arasında Hong Konglu ve ABD'li yatırımcılar var demiş fakat kişilerin kimliklerini gizli tutmuştu. Bu da Gurney'e olan şüpheleri arttırdı. Tabii kirli ve başarısız geçmişi sebebiyle taraftar örgütlenip meseleyi ulusal basına taşıdı ve kamuoyu oluşturdu. Fakat artık çok geçti. Yeni başkan önce üst liglerde yer alabilmek için Wimbledon'ı satın alıp Luton Town ile birleştirmeye çalıştı. Sonrasında çılgın bir proje önerdi. Futbol, NBA, NFL ve Formula 1 yarışlarının düzenlenince havaalanı ve otoyola bağlı 90 bin kişi kapasiteli entegre bir spor kompleksi projesi ortaya attı. Ayrıca kulübün adını Londra Luton olarak değiştirmeye çalıştı. Böylece dünyaya açılması düşünülen kulübün yılda 50 milyon pound kazanacağını öne sürmüştü. Başkanın projeler dışında yeşil sahada da bazı girişimleri oldu. Kötü giden takımı toparlayıp başarılı işlere imza atan teknik direktör Kinnear ve yardımcısı Harford'u mektup göndererek takımdan kovdu. Bir de soyunma odasına slot makinesi koymaya çalıştı. Tabi başkanın radikal değişim planları ve saçma fikirleri taraftarları kızdırdı. Futbol severler yöneticilere saldırdı. Gurney de taraftarlara sempatik görünmek için teknik direktörleri taraftarların belirleyeceği bir anket düzenledi. Ankette eski teknik direktör Kinnear %82 oyla birinci çıkınca Gurney bu isteği yerine getirmedi. Ayrıca kulüpte oyuncular dahil 2 aydır kimsenin maaş almadığı ortaya çıktı.
Ve biliyor musunuz, bütün bu olaylar sadece 55 gün içinde yaşandı. Taraftarlar harekete geçip Gurney'i The Football League'e şikayet etti. Yöneticiler Gurney'e kulübün ortaklarını belgelemesini ve yapmak istediklerini tekrar anlatmasını istedi. Gurney toplantıda kemkün edince de yöneticiler Gurney'e öfkelendi. Transfer yasağı getirildi. Kulübün sponsorluk ve TV gelirlerinin tamamı kesildi. Taraftarlar da kombine almayı reddedince kulübün bütün gelir kaynakları kesilmiş oldu. Gurney görev süresinin 55. gününde 14 Temmuz 2003'te görevden uzaklaştırıldı. O kadar kötü bir başkandı ki BBC Gurney hakkında belgesel bile yaptı. Kulüp yüklü borçla kayyuma devredildi. Yeni sponsorlarla anlaşıldı. Sonrasında da eski başkan Bill Tomlins kulübün başına geçti. Çok şükür kötü günleri geride bırakmışlardı. Şimdi sırada daha kötü günler vardı. Kulüp finansal çalkantılar ve yönetim sorunlarıyla yüzleşirken 2007 yılında uluslararası bir krize sebep oldu. O yaz hazırlık karşılaşması için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kulüplerinden Çetinkaya ile bir hazırlık maçı oynamak istedi ve protokol imzalandı. Fakat bir sorun vardı. Rumlar bu maçın oynanmasını istemiyordu çünkü Kuzey Kıbrıs'ı Türklerle İngilizlerin temas kurmasına tahammül edememişlerdi. Onlara göre Kıbrıs'ta Çetinkaya diye bir kulüp bile yoktu. Ne Luton Town ne Çetinkaya kulübü geri adım atmadı. Fakat Rumlar bu sefer konuyu İngiltere Futbol Federasyonu'na iletti. Federasyon da Luton'a ultimatom verince Türklerle ilişki kurulmadı ve hazırlık maçı iptal edildi. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Federasyonu kınasa da karar değişmedi. 2008-2009 sezonunda Şapkacılar EFL Trophy'de sürpriz bir biçimde finale çıktı ve kupayı kazandı. Tabi finansal sorunlar devam ediyordu. 2008 yılında menajerlere yapılan yasa dışı ödemeler için 10, finansal standartları karşılayamadıkları için de 20 puanları silindi. Kulübün 13 milyon poundu kayıptı. Sonrasında da takım 5. lige kadar geriledi. Bu arada 2007 yılında kulübün yönetimine bir konsorsiyum geçti. Bu konsorsiyumun başında ünlü TV sunucusu Nick Owen ve bazı eski futbolcular vardı. Ama yönetim sadece bu isimlerle sınırlı değildi. Kentte yaşayan iş adamları, taraftarlar, esnaf, ileri gelenler, kısacası Luton Town'da yaşayan halk da kulübün yönetimine dahil edildi. Kulübün yapısı bizim pek alışık olmadığımız bir biçime sahip. Luton Town halkı hem kulübün ortağı hem de yönetimde söz sahibi. Yani başkanın aldığı kararları veto edebilecek kadar güçlüler. Şimdi bu dakikadan itibaren videoyu dikkatle dinleyin. Türk kulüpleri neler yapmalı, bu sorunun cevabını bulacaksınız. Konferans ligine düşen kulüpte yönetim 5 temel prensip belirledi. Bu prensipler kulübün temel ilkeleri haline getirildi ve Premier Lig'e yükselişte kılavuz oldu. Peki neydi bu prensipler? 1. Sabır. 2. Denge. 3. Küçük kazançlar. 4. Sürdürülebilirlik. 5. Taraftar. 1. Sabır. Bir süredir 5. seviye ligde mücadele eden Luton Town, 2012-2013 sezonunda ligi 7. sırada bitirince yöneticiler ve taraftarlar ümitsizliğe kapılmış ve bir daha eski günlerini göremeyeceklerini düşünmüşlerdi.
Fakat kulübün sabır ilkesinden şaşılmadı. Kulüp bir sonraki sezon Lig 2'ye yükseldi ve sonrasında biliyorsunuz. 2. Denge. Kulübün kuracağı kadro bir diyete benzetiliyordu. Biliyorsunuz bazı kilolu insanlar zayıflayabilmek için mucizevi diyetlere ve takviyelere başvurup mucize bekler. Bunlar geçici fayda sağlayan, uzun vadede zarar veren girişimlerdir. Kulüp için pahalı ve kaprisli oyuncular bu takviyelere benziyordu. Yıldız oyuncular faydadan çok zarara sebep olacaktı. Bu yüzden oyuncu transfer ederken ince eleyip sık dokudular. Ödül sistemi olmayan katı bir diyet de uygulamak uygun değildi. Çünkü sıkı disiplin insanların iradesinin kırılmasına ve diyetten çabuk vazgeçmesine sebep oluyordu. Kulüp buna benzer bir şekilde oyuncuları sıkmadan ve ödül sisteminin olduğu bir sistemi hayata geçirdi. Böylece dengeli bir kadro kuruldu ve takımdaki uyum korunmaya çalışıldı. 3. Küçük kazançlar. Kulübün bu felsefesi bir koşu antrenmanına benziyor. Siz 10 kilometre koşmak istiyorsunuz fakat ilk günden bunu yapamazsınız çünkü gücünüz yok. Fakat önce 1 kilometreden başlayıp bunu küçük küçük arttırırsanız sonunda hedefinize ulaşırsınız. Kulüp işte bu küçük kazançlar prensibiyle hareket etti. Yani Premier Lig hedefi için birden değil küçük kazanımlarla yola çıktı ve zirveye tırmandı. 4. Sürdürülebilirlik. Yukarıdaki prensiplerle bağlantılı olan sürdürülebilirlik ilkesi kulübün hedeflerine ulaşmada devamlılık anlamına geliyor. Hedeften şaşmadan, kulübün büyük paralar harcamadan finansal olarak kendi kendini idare edebilir hale gelmesi. Zaten takım 2022-2023 sezonunda ligde oyunculara en az maaş veren 5. kulüptü. 5. Taraftar. Kulübün sadık taraftarı yeri geldi kombine almadı, yeri geldi yönetimi devirdi. Böyle tutkulu insanların kulüpte söz sahibi yapılması önemliydi çünkü geçmişteki hatalardan ders alınmalıydı ve kulübü diktatörlükle yöneten yöneticiler karşısında taraftarlar emniyet subabı görevine sahipti. Bütün bu ilkeler disiplinle uygulandığında kulübün başarısı kaçınılmaz oldu. Ağır ama emin adımlarla Premier Lig'e yükseldiler. Bu prensiplerin kurulmasında 2013-2014 sezonunda takımı 101 puanla şampiyon yapan tecrübeli teknik direktör John Steele'in payı büyüktü. İnsanlar umut aşıladı ve dengeli bir kulüp kurdu. Kulübe üst üste zaferler yaşatan genç teknik direktör Nathan Jones da bu felsefeyi sürdürdü. Jones tecrübeli bir isim değildi fakat hırsı ve tutkusuyla önemli işlere imza attı. Onun döneminde transfer edilen oyuncuların tamamı kulüple bağ kurdu. Genç çalıştırıcı daha ilk sezonda takımı düşme hattından kurtarıp 11.liğe taşıdı. Sonrasında takımı Championship'e kadar yükseltti ve Stoke City'nin başına geçti. Ama Nathan Jones Luton Town'a ayrıldığı iki tarafa da yaramadı. Çok geçmeden Jones tekrar Luton Town'un başına geçti ve kaldığı yerden önemli işleri imza atmaya devam etti. Luton Town Premier Lig'e yükseldiğinde en çok konuşulan iki konu vardı. Birincisi Pelly Ruddock Mpanzu isimli oyuncularıydı. 2013 yılında takım Konferans Ligi'nde mücadele ederken transfer edilen Ruddock 9 yıldır Luton Town forması giyiyor ve Premier Lig'de bir maça çıksa aynı takımla 5. Lig'den 1. Lig'e çıkan ilk oyuncu olarak dünya futbol tarihine geçecek. İkincisi ise kulübün stadı. 10.356 kapasiteli mütevazı bir stat olan Kenilworth Road, İngiltere'nin en kötü stadı seçildi. Hakkında bir sürü video yapıldı. Stada girebilmek için insanların özel mülklerinin arasından ve daracık geçitlerden filan geçiyorsunuz. Yeni sezonda stadın Premier Lig standartlarını karşılayabilmesi için 10 milyon poundluk bir yatırım yapılacak.
Bu arada kulüp Premier Lig'e yükseldiği için 3 yıl boyunca en az 178 milyon pound'u kasasına koyacak. Ayrıca takım ligden düşse bile paraşüt ödemesi almaya devam edecek. Kulübün yapacağı transferleri ve yönetim hamlelerini şimdiden merakla bekliyorum. Bakalım parayı görüp ilkelerinden taviz mi verecekler yoksa kararlı ve planlı bir biçimde devam mı edecekler? Ben Mr. Manager, bir sonraki videoda görüşmek üzere.